Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Gizem Hoca. Canlıların temel bileşenlerinden vitaminlerle devam ediyoruz. Vitaminler arkadaşlar, öncelikle tanımını yapalım. Genellikle canlıların besin yoluyla dışarıdan hazır aldıkları. Çünkü insan için konuşuyorsak esansiyeldir, yani temeldir bizim için. Her canda ihtiyacı farklı hissediliyor. Mesela bitki bunu üretiyor olsa da bitki için bu hani vitamin diye tabir ettiğimiz çok yararlı bir şey değil. Azot içeriyor. Bunun sorularda karşınıza çıkabiliyor. Ve tabii işte enzimlerin vesaire yapısına katıldığı için de düzenleyici olarak görev yapan organik moleküller olarak karşımıza çıkıyor vitaminler. Şimdi vitaminlerin belli başlı özellikleri var. Bunlar bizim için önemli. Tanımına bir bakalım. Öncelikle oksijen, güneş ışığı, ısı ve benzeriyle temas halinde bozulabiliyor. Mesela laboratuvarda D vitamini çalışıldığı zaman, hani hastanın D vitaminine bakıldığı zaman hasta kanı kabul edilince etrafı alüminyum folyo ile sarılır. Sebebi güneş ışığı gelmesin de ya da işte hani bu herhangi bir floresan ışığı gelip de oradaki e, bozmasın o yapıyı diye. Ona göre biz de hastanın kanı rahat çalışalım diye mesela bu işlem yapılabilir. Ya da belli işte metal kaba koymazlar vitaminleri saklarken, işte cam kaba tercih ederler vesaire, bunun gibi sebepleri var. E, enzimlerde koenzim olarak görev yapar. Bunun ne olduğunu enzimleri anlatırken ayrıntısını anlatacağız. Şimdilik vitamin sorularını çözerken bu kelimeyi bilmeniz yeterli. Birinin eksikliği ötekiyle giderilemez. Bunun da sebebi enzimler de çalışıyor olması. Burada enzimlerle alakalı şöyle bir şey var. Enzimler arkadaşlar çalışırken bir vitamin, işte A vitamini ile çalışan bir enzim, A, A yok muymuş, dur ben B ile çalışayım diyemez. Bir enzimin, bir vitaminin eksikliği o yüzden ötekiyle giderilemiyor. Küçüktür, sindirilmeden hücre zarından geçer. Bu önemli bir yapı arkadaşlar. Biz aldığımız zaman bunu sindirim ünitesinde de A Y T'yi görecek olanlar bilecek. Burada biz besini ağzımızdan aldığımızda midemizde ince bağırsağımıza geldiğinde ince bağırsaktan emilirken hiçbir şekilde ya da kalın bağırsaktan B K vitaminleri üreten kalın bağırsaktan emilirken arkadaşlar sindirime uğramadan direkt geçiş yapabilecek. Ve dikkat edin, enerji verici olarak kullanılmaz. Bakın kullanılmaz. Özellikle tercih edilmez. Çünkü ne dedim ben size? Bu vatandaş yapıya katılıyor. Bu bizim için önemli. Senin için önemli olan bir şeyi tutup da yakmazsın, parçalamazsın. Bu da önemli bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Biz vitaminleri kendi içerisinde suda çözünenler ve yağda çözünenler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Suda çözünenler arkadaşlar B ve C vitaminleri, yağda çözünen hepiniz bilirsiniz A D E K diye kodlarlar. A, D, E ve K vitaminleri olarak karşımıza çıkar. Bunların belli başlı özelliği var. Suda çözünenler bir kere depolanamıyorlar. Bu net. Fazlası bu yüzden de idrarla atılıyor. Yani sen günde bir tane mandalina yesen senin C vitamini ihtiyacın karşılanıyor. Ondan sonra ikinci, ikinci, üçüncü mandalinayı yemenin sana bir faydası o noktada yok. Ekstra gereksiz şeker almış oluyorsun. E, fazlası zaten idrarla atılacak. Yine eksikliği hemen fark edilir. Çünkü günlük alınması gerektiği için eksikliği ortaya çıktığı zaman da arkadaşlar hemen bu hastalık e, ortaya çıkar. Yani bu vitaminden kaynaklanacak hastalık ortaya çıkar.
Yağda çözünen vitamin, bir de arkadaşlar suda çözünen vitaminler bizim hücre zarımız şey olduğu için, hücre zarımız yağ yapılı olduğu için, bu vatandaş suda çözündüğü için direkt hücre yapısı küçük olsa bile direkt hücre zarının kendi o porlarından geçemez de özel kanallardan geçer. Bunu hücre zarından madde geçişlerinde göreceğiz. Gelelim yağda çözünen vitaminlere. Bunlar arkadaşlar depolanıyorlar karaciğerde e, ve idrarda rastlanmıyor bunlara. Çünkü depolandıkları için fazlası idrarla atılmıyor. Eğer siz idrarla A, D, E, K vitamini görürseniz idrarda demek ki depo kanallarıyla alakalı bir sıkıntı vardır. Eksikliği hemen fark edilmez çünkü depodan yediği için bir süre. Dolayısıyla eksikliğini hemen anlayamayız ve fazla almak da zararlıdır. Çünkü depo ettiğiniz zaman fazlası toksik ya da zehirli etki yapabilir diyoruz. Şimdi vitaminlere baktığımızda A, B, C, D, E, K diye sıraladık alfabetik sıraya göre. Bunların eksikliklerinde ne gibi hastalıklar görülür? Bunu özellikle sizin için tabloladım arkadaşlar. Bu bilgiyi bilmeye çalıştığınız, yani bu tabloyu öğrendiğiniz zaman çoğu soruyu yapabiliyor olacaksınız. Bir kere A vitamini eksikliğinde arkadaşlar gece körlüğü dediğimiz bir hastalık ortaya çıkıyor. Çünkü bizim gece görmemizi sağlayan rodopsin e, pigmenti var ya da rodopsin enzimi. Bunu çalışması için A vitamini lazım. A vitamini eksikliğinde bu çalışamayınca da gece körlüğü ya da tavuk karası dedikleri hastalık halk arasında ortaya çıkmış oluyor. B e, vitamini eksikliğinde arkadaşlar beriberi hastalığı ve pellegra dediğimiz pellegra dediğimiz hastalık ortaya çıkıyor. Burada arkadaşlar direkt bunu bu kadarlık bilmeniz, Ee, bir de kansızlık olarak da konuşuyorlar. Bununla alakalı arkadaşlar bu kadar bilmeniz sizin için yeterli. C vitamini eksikliğinde arkadaşlar skorbut dediğimiz işte diş eti kanamalarına da neden olan. Ben yine de diş etini, diş eti kanamasını ayrıca yazmak istiyorum. Ee, hastalığı ortaya çıkıyor ve çok önemli, bunu kesinlikle hepiniz biliyorsunuz zaten. Bağışıklık düşmesi de yine bizim C vitamini eksikliğimizde ortaya çıkan bir durum. Diyeceksiniz ki nasıl? Arkadaşlar bağışıklık sistemimizde çalışan enzimlerin çoğunun koenzimi yani yardımcı faktörü C vitaminidir. Dolayısıyla C vitamini eksikliğinde hastalık ortaya çıkar. Bu koronavirüs zamanında da ciddi anlamda hani C vitamini tüketin, ekstra takviye alın gibi denmesinin sebeplerinden en başında bu geliyor. D vitamini eksikliğinde arkadaşlar D vitamininin şöyle bir özelliği vardır. D vitamini e, kemiklere kalsiyum geçişini destekleyen bir vitamindir. Dolayısıyla D vitamini eksikliğinde gelişim döneminde raşitizm dediğimiz çocuklarda kemiklerin, özellikle bacak kemiklerinin eğriliğine yol açan bir hastalık olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. D vitamini eksikliğinde raşitizm dediğimiz hastalık ortaya çıkıyor. E vitamini eksikliğinde arkadaşlar e, ne çıkacak karşımıza? Kısırlık dediğimiz hastalık çıkacak. K vitamininde de arkadaşlar kanın pıhtılaşamaması hastalığı ortaya çıkıyor. Kanın pıhtılaşamaması. Dikkat! Kanın pıhtılaşamaması olan hemofili hastalığı arkadaşlar bir kalıtsal hastalıktır. Bunun vitamin eksikliği ile alakası yoktur. Her hastalığı bu şekilde değerlendirmeyeceksiniz.
Burada K vitamini eksikliğinden kaynaklanan kanın pıhtılaşamaması durumu genetik değildir. K vitamini eksikliği karşılandığı zaman bu problem ortadan kalkacaktır. Burada kanın pıhtılaşamaması durumu arkadaşlar ne dedik? K vitamini eksikliğinde ortaya çıkıyor dedik. Ee, işte çünkü K vitamini kanın pıhtılaşması için gerekli olan o, o faktörün e, aktifleşebilmesi için önemli bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar ben özellikle bir yeri anlatmadım. Şöyle anlatmadım. İşte kitaplarda yazar. İşte K vitamini şunlarda bulunur. A vitamini bunlarda bulunur. B burada bulunur. C burada bulunur. D. Bunlar arkadaşlar sorularda evet karşınıza çıkıyor olabilir ama bunları ekstra olarak bilmenizi beklemezler. Onu öyle bir öncüle koyarlar ki yani sen zaten seçeneklerde doğruyu doğru bildiklerini işaretleyip yanlış bildiklerini elediğin zaman zaten o seçenek senin kucağına düşer. Çünkü kimse sana işte yok yeşil yapraklı bitkilerin şurasında bilmem nerenin burasında diye bilmen için ayrıntı beklemezler. Ama belki E vitamini için şunu söyleyebilirim arkadaşlar. E vitamini işte hani kuru yemişte vesaire falan çok bulunur. Bu yüzden işte hani kısırlığı gidermek için işte hani işte cevizdir işte bu tarz şeyler fındıktır falan yenmesi için böyle takviyelerin hani olması keza aynı şekilde. Hani D vitamini yine ette, balıkta, sütte falan bol bulunabilir. Yine A vitamini havuçta işte hani karoten olduğu için işte hani havuçtur vesaire falan turuncu olanlarda bulunabilir diye genellemeler yapabiliriz. K vitamini işte kerevizde bulunur vesaire falan. Bunun gibi arkadaşlar e, belki birkaç tane bilgi verebiliriz ama dediğim gibi sorularda o kadar sorulacak şey varken özellikle illa da burası sorulmaz diye düşünüyorum. E, sorularda arkadaşlar bu bilgileri şurada görmüş olduğunuz bilgileri bildiğiniz zaman eleme yöntemiyle zaten e, soruyu çözeceksiniz, emin olabilirsiniz. Şimdi vitaminle alakalı arkadaşlar notlarımızı söyleyelim, sonra hormonlara geçeceğiz. İnsan vitamin sentezleyemez ancak bazı vitaminleri inaktif halde alıp bunu hücrelerinde aktif hale getirebilir. Ya da mesela bağırsağımızda yaşayan B ve K vitaminleriyle üretiminde sağlayan hani bizimle mutualist mutlu mutlu yaşayan bakterilerimiz vardı demiştim. Burada arkadaşlar işte B ve K vitamini üretir bizim bağırsağımızda. Biz bunu kalın bağırsağımızda emeriz. Bir, ama ya da dışarıdan inaktif alırız, bunu da aktif hale getiririz. Biz dışarıdan inaktif olarak aldığımız provitamin A ve provitamin D var arkadaşlar. Burada e, ya da işte hani provitamin D'yi biz hücrelerimizdeki kolesterollerle provitamin, provit olarak da üretebiliyoruz da. Burada arkadaşlar provitamin A ile alakalı dikkat çekmemiz gereken bir şey var. Eğer ben bir bitkiden alıyorsam provitamin A alırım. Ama ben bir hayvanın karaciğerini yiyorsam o hayvan zaten bunu bitkiden almıştır. Alıp kendi karaciğerinde bunu aktive etmiştir. Dolayısıyla direkt A vitamini alırım o hayvanın karaciğerini yiyerek ya da o hayvandan besin alarak. Ama ben bitkiyi yiyorsam Provitamin A olarak alırım ve bunu karaciğerde aktif A vitaminine dönüştürürüm. Bu bir. İkincisi bizim bağırsağımızda arkadaşlar yine provitamin D olacak. Daha sonra bu bizim derimize yerleşecek ve derimizde arkadaşlar güneş ışığıyla e, muhatap olduğumuzda aktif D vitaminine dönüşür. Az önce söylediğim şeyi de unutmayın. D vitamini e, işte ölçümü yapar, yapılırken o kanlar saklanırken alüminyum folyoya sarılmasının sebebi de budur. Çünkü provitamin A ölçülüyor orada. Hani ne kadar A vitamini üretmişsin, ne kadar A vitamini şey pardon D vitamini üretmişsin, ne kadar D vitamini barındırıyorsun diye doktorlar bunu ölçmemiz, ölçmesini istiyor laboratuvarda. Ee, sen bunu güneş ışığıyla muhatap edersen e, bunu bozmuş olursun ve sonuç e, kötü çıkar. Buradan da aklınıza tutabilirsiniz güneş ışığı durumunu. Şimdi vitaminleri de bitirdiğimize göre sıra geldi hormonlara. Arkadaşlar hormonlar zaten endokrin sistem adı altında A Y T'de kocaman bir başlık olarak işlenecek. Dolayısıyla bu yüzden hormonlardan kısaca burada bahsedilip geçiliyor. Hormonlara bak baktığınız zaman arkadaşlar tabii ki her ben burada bütün organik molekülleri anlatıyorum. Hepsi için ortak olan bir şey var. Karbon, hidrojen ve oksijenden e, oksijen bulundurmaları. Yine bu vitaminler için de geçerli. Vitamin ekstra bir de azot içeriyor dedik. Hormonlar için de geçerli. Hormonlarda arkadaşlar baktığımız zaman hedefe kan yoluyla taşındığı için endokrin taşınır. Endo iç demektir. Endokrin olarak taşınır. Mesela enzimler kanallarla taşınacak. Kan yoluyla değil, dışarıya doğru taşındığı için ona da egzo, dış anlamına gelen egzokrin taşınıyor diyeceğiz. Burada hormonların e, esas olayı arkadaşlar kan yoluyla endokrin olarak taşınıyor olması. Hormonlar ne yapar? Düzenleyici görev yapar. Sinyallerdir. Gider der ki sen şunu yap, böbrekten suyu em, bunu yap vesaire falan gibi bir sürü bilgi verdikleri için biz bunu işte endokrin sistemde ayrıntılarını kim kime ne yapıyormuş bunu anlatıyoruz zaten. Burada e, düzenleyici görev yaptıklarını biliyor olmamız lazım. Endokrin hücrede üretilirler ve hedef hücrenin reseptörlerine bağlanırlar arkadaşlar. Bizim hormonlarımız üç çeşit olabilir. Protein yapılı olabilir, amino asit yapılı olabilir ya da steroid yapılı olabilir. Bir kere steroidleri ben anlatmıştım. Steroidler arkadaşlar küçük yapılıdır. Amino asitler keza monomer yapılıdır. Bunlar hücre zarından geçebilecek kadar küçük moleküller oldukları için bunların hücreye bağlanacağı reseptörlerine baktığınızda bunlar nedir arkadaşlar bu reseptörler? Ee, hücrenin içinde yer alır. Çünkü direkt hücre zarının porlarından geçebiliyor bunlar. Protein ise büyük molekül olduğu için arkadaşlar e, hücrenin dışında reseptörü vardır. Hücrenin içerisine giremez. Bir de ekstra bir bilgi vereyim. Bunu yorum sorusu olarak görebiliyorsunuz. Arkadaşlar protein yapılı olan, şimdi bir hormon eksikliği ortaya çıktığında e, tabii ki hastalıklar baş gösterecektir. Şimdi bizim hormonlarımızın etki edebilmesi için sinir sistemi gibi şak diye etki etmez. Bunun ne yapması gerekiyor? Belli bir eşik değerinin, belli bir temel değerin üzerinde olması gerekiyor. Belli bir eşik değerinin üzerine gelene kadar arkadaşlar hani işlem yapmaz. Eşik değerin üzerine geldikten sonra işlem yapmaya başlar. Bunu yapınca da arkadaşlar ne görüyoruz biz? E, hormonlarımız e, ortaya çıkıyor ve hormonlarımız daha doğrusu iş yapmaya başlıyor ve bu iş yapmaya başladığı zaman etkilerini görmeye başlıyoruz ve eksikliklerinde de belli hastalıklar ortaya çıkıyor. Şimdi eksikliğinde ortaya çıktığında bir amino asit yapılı olan bir protein, şey özür dilerim, bir hormonun eksikliğini, bir steroidin eksikliğini sen hap yoluyla halledebilirsin. Ama bir protein yapılı bir şeyi hap yoluyla almaya kalkarsan mide, miden asidik. Ne yapacak? Onu denatüre eder. İnce bağırsağın bunu parçalar, sindirir. Yine midende de sindirim olur. Dolayısıyla bizim kanımıza karışana kadar bu proteinin yapısı çoktan bozulur. O yüzden arkadaşlar mümkün mertebe proteinsel hormonların tedavisinde arkadaşlar genelde direkt kan yoluna e, enjeksiyon yöntemiyle bunu tedavi edilir. Dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.